Olamaz fakir zombi çocuklar beni duyuyor musunuz?
Aa başım, ben iyiyim.
Ben de iyiyim zombi kıyal.
Hanzo bizi çok fena dövdü. Hı, fakir zombi, fakir zombi, fakir zombi bizi duyuyor musun?
İşte fakir zombi hareket etti. Bırakma bizi fakir zombi. Fakir zombi kardeşim, canım kardeşim bırakma beni. Hanzo'dan bunun intikamını alacağım. Fakir zombiyi Hanzo öldürdü. Ben de Hanzo'yu öldüreceğim. İntikamını alacağım fakir zombi.
Koşun polisler koşun, yakalayın o Hanzo'yu çabuk. Onu yakalamamız lazım, çocuklara saldırdı, gel buraya. Ateş! Kovalamaya devam edin, kaçıyor. Ben önünü keseceğim, anlaşıldı mı? Anlaşıldı komiserim. Siz önünü kesin, biz kovalıyoruz komiserim. Peşindeyiz.
Hanzo'nun peşini bırak.
Hanzo gel buraya, kaçma.
Kaçma.
Hanzo çabuk
Hanzo
Teslim ol çabuk.
buraya gel.
üzgün.
Kaçacak yerin yok Hanzo, teslim ol.
Hanzo'nun peşini bırak.
Haydi bakalım, buradan aşağı atlamam lazım. Bir, iki, üç. Atlıyorum hop. Oh tamam. Zombi kral.
Kerem komiser, bu işi bana bırak. Hanzo'nun işini bitireceğim.
Zombi kral, bu polislerin işi, karışma buna.
Kerem komiser, bu işi bana bırak diyorum sana. Tüm polisleri geri çek. Hanzo'yu öldüreceğim.
Zombi kral, böyle bir şeye nasıl izin vermemi bekliyorsun? Kusura bakma, olmaz.
Kerem komiser, fakir zombi benim kardeşimdi.
Ne? Fakir zombi senin kardeşin mi?
Evet, bunu sizden sakladım ama söyleme zamanı geldi.
Zombi kral nasıl ya? Fakir zombi ve sen, babalarınız ve anneniz aynı kişi mi?
Aynı. Şimdi gidiyorum Kerem komiser. O Hanzo fakir zombiyi öldürdü. Ben de onu öldüreceğim. Bu işe karışmayın.
Olamaz ya, böyle bir şey nasıl olur? Zombi kral ve fakir zombi kardeşmiş. Polisler, beni duyuyor musunuz? Hey, size diyorum.
Kerem komiserim, yakalamak üzereyiz onu.
Durun. Kovalamayı bırakın polisler.
Kerem komiserim ne diyorsunuz, neden?
Kerem kaçacak ama neden?
Bırakın kovalamayı. Bu işe biz karışmayacağız. Her şeyi zombi kral halledecek. Anladınız mı?
Ama Kerem...
Aslı, zombi kral ve fakir zombi kardeşmiş. O yüzden karışmayın, bırakın gitsin. Zombi kral halledecek bu işi.
Tamam Kerem, anlaşıldı.
Maalesef çok geç. Hastaneye geldiğinde çoktan ölmüştü. Fakir zombi çok hasar almış gerçekten.
Fakir zombi dostum.
Doktor abi lütfen iyileştir onu lütfen.
Buraya kadarmış. Dışarıdakilere kötü haberi vermemiz lazım. Gelin gidiyoruz. Yapacak bir şey yok. Dışarıdakilere kötü haberi vereceğiz.
İşte doktor abi bu tarafa doğru geliyor.
Umarım iyileşir.
Hadi doktor abi bize iyi haberleri ver lütfen.
Bunu nasıl söyleyeceğiz biz ya? Merhaba zombiler.
Doktor abi ben zengin zombi. Fakir zombi iyileşecek mi? O benim kardeşim.
Doktor bey lütfen iyi haberleri verin bize.
İyileşecek değil mi? Fakir zombi ölmedi değil mi doktor bey? Maalesef hastaneye geldiğinde çok geçti. Çoktan ölmüştü. Yapacak bir şey yok.
Hayır fakir zombi.
Hepsi bizim yüzümüzden.
Olamaz ya.
Maalesef biz elimizden geleni yaptık ama çok geçti.
Doktor bey, fakir zombinin durumu nasıl? Evde çok kan kaybetmişti. Zombiler hemen hastaneye getirdi onu.
Zombi kral, fakir zombi öldü.
Ne? Hayır, hayır, fakir zombi kardeşim, intikamını alacağım. O Hanzo'yu bulacağım, bitti onun işi. Bulacağım seni Hanzo, kaçamayacaksın.
Hanzo tuzak yaptı. Hanzo'nun tuzağı hazır. Beni yakalayıp öldürmek istiyorlar. Tuzağa düşecekler.
İşte geldim. Buralarda bir yerlerdesin. Biliyorum Hanzo, sonunu getireceğim senin.
Hanzo uyumak, bugün çok yorulmak.
İşte buradasın. Uyu bakalım uyu. Beni karşında görünce bakalım ne tepki vereceksin. Gecenin ilerleyen saatlerinde döneceğim Hanzo. Buralardayım. İyice uykuya daldığında seni o zaman öldüreceğim. Şimdilik şöyle şurada bekleyeyim. İyice uykuya dalsın. Daha sonra saldırıya geçeceğim.
Çabuk çabuk basın gaza. Bu anlattıklarınız doğruysa yandık. Haydi takip edin beni. Tamamdır. Burada bekleyin. Hemen geliyorum.
Nereye gidiyorsun fakir?
Kerem komiserle konuşmam lazım. Bekleyin siz burada. Hemen geliyorum dostlarım. Kerem komiser! Kerem komiser odada mısın? Durun Fakir Bey. Durdum, ne oldu? Fakir Bey, Kerem komiser şu anda birazcık yoğun işlerle ilgileniyor. Ya bu daha önemli ya. Ne saçmalıyorsun sen? Kerem komiser!
Fakir ne oluyor? Bu nasıl bir odaya giriş fakir? İnsan bir kapıyı çalar ya.
Kerem komiser ne yaptın sen?
Ne yapmışım fakir? Hiçbir şey yapmadım.
Ya neden Hanzo'yu yakalamadın? Neden zombi krala bıraktın bu işi?
Fakir, sen olanları bilmiyorsun. Fakir zombi ve zombi kral kardeşmiş. Zombi kral fakir zombi öldükten sonra çok sinirlendi. Ama o kadar çok sinirlendi ki.
Kerem komiser ya Hanzo zombi kralı da öldürürse?
Yok be. Öyle bir şey yapabilir mi? Fakir. Zombi kral güçlü ya. Yapamaz herhalde.
Hanzo da güçlü. Böyle bir şey yapmaman lazımdı Kerem komiser.
Ee, o zaman gidelim zombi kralı bulalım.
Gitmiş bile, zombilerle konuştum. Etrafta gözükmüyor. Zombi çetesi zombi kralın tek başına bir yere gittiğini söyledi.
Belki de Hanzo'nun mağarasına gitmiştir. Hemen biz de gidelim fakir.
Hadi gidelim çabuk çabuk. Sıkı tutun.
Tamam fakir tamam, yavaş sür.
Haydi gidelim çabuk.
Ben sizi havadan takip edeceğim.
Tamamdır, arkamdan gelin. Haydi bakalım gidiyoruz. Hızlı olun.
Hanzo zombi kralı da öldürebilir. Hemen kurtarmamız lazım onu.
Evet haydi bakalım basın gaza.
Bizi de bekleyin.
Evet, gel bakalım buraya. Şimdi hesap sorma zamanı. Öldüreceğim seni.
He?
Merhaba.
Aa!
Hey! Hatırlatıcı geldi. Abone olup like atmayı hatırlatıyorum. Ayağına kadar geldim kardeşim. Hatırlatıyorum işte. Abone ol, like at, bildirimleri aç. Videolar devam etsin. Ha bu arada Türkiye'nin en iyi Minecraft kanalı seçilmişiz. Hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Çocuklara saldırdın Hanzo. Onları öldürdün. Şimdi gel de beni öldür haydi, karşındayım. Kaçacak hiçbir yerin kalmadı. Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Tuzak.
Hayır he, ne oluyor? Olamaz. Hayır.
Tuzak düştü sen benim. Tuzak düştü sen. Tuzak yaptı ben.
Hayır, hayır. Tuzak olamaz. Aç şurayı, aç da göstereyim sana. Aç diyorum sana, aç.
Tuzak yaptı ben. Hanzo tuzak yaptı. Zombiyi hapsetti.
Hanzo, bitti senin işin, bitti. Buradan çıktığımda öldüreceğim seni.
Hanzo seni tuzak düşürdü.
Göstereceğim ben sana, göstereceğim. Kafanı ikiye ayıracağım senin. Bu şalter bir işe yarıyor mu? Hayır, tek kullanımlık şalter yapmış. Tuzağı etkin hale getirdi ama tekrar açılmıyor. Hanzo çıkart beni buradan.
Hanzo seni tuzak düşürdü. Hanzo çok mutlu. Zombiyi tuzağa düşürmek. Hanzo çok mutlu olmak. Hanzo artık uyumak, yorulmak.
Mağara adamı, çıkart beni buradan sana diyorum. Çıkart diyorum sana, bunun hesabını ödeyeceksin.
İşte geldik, köy burası. Çabuk çabuk mağarayı bulalım.
Fakir yavaş ol, evler var.
Kerem komiser merak etme. Bunca yıllık sürücüyüm, bana güvenmiyor musun?
Biz buradayız, bekliyoruz sizi.
Haydi hızlı olun, hemen zombi kralı kurtarın. Şimşek, bu köy yollarında gezmeyi çok seviyorum.
Ben de hiç sevmiyorum. Hep taşlar sekiyor, boyamı çiziyor.
Evet işte mağara burası. Kerem komiser geldik sayılır. Hemen şu mağaraya girelim.
Fakir, zombi kral aşağıda mı acaba?
Ben de geldim işte.
Haydi Kerem komiser, siz burada kalın, biz aşağı iniyoruz.
Dikkatli olun. Bir şey olursa seslenmeniz yeterli. Süper Tepegöz her zaman hizmete hazır. Affedersiniz, istemeden oldu.
Tepegöz sus bir ya. Umarım mağarada başlarına kötü bir şey gelmez. Şu işi sağ salim halledelim, başka bir şey istemiyorum.
Kerem komiser gel, sessizce ilerleyelim. Buralarda olabilir zombi kral, çabuk gel.
Geldim geldim fakir. Bekle beni.
Bana bak Hanzo. Çıkart diyorum sana. Aç şu kapıları. Bunun bedeli çok ağır olacak.
Fakir ya zombi kralı öldürdüyse ne yapacağız?
Gel gel, görürüz şimdi, işte orada uyuyor.
Evet görüyorum. Ama fakir, zombi kral etrafta gözükmüyor.
Evet Kerem komiser, ben de anlamadım ya. Zombi kral nerede?
Bence burada değil fakir. Bu Bu yaratık bize saldırmadan çıkalım buradan haydi.
Kerem komiser bekle birazcık.
Neyi bekleyeceğiz fakir, çıkalım buradan ya. Bizi fark ederse ayvayı yeriz. Ben gidiyorum fakir.
Dur dur geri gel.
Hanzo çıkart beni buradan Hanzo.
Hanzo sinirleniyor. Sus artık zombi, uyuyorum burada.
Bitti senin işin Hanzo, bitti.
Zombi kralın sesi bu. Dur Kerem komiser dur.
Ne oluyor fakir?
Zombi kral burada, tuzağa düşürmüş onu.
Nerede, göremedik.
Sesini duydum yemin ederim, takip et beni. Arkamdan gel, tek başıma bırakma beni burada, korkuyorum. İşte buradasın Hanzo. Kerem komiser saldıralım ona. Hanzo!
Fakir buradayım.
He, ne oluyor? Eee!
Sana dost dedik, bağrımıza bastık. Sen bize ihanet ettin.
Fakir zombiyi öldürdün. Zombi kralı tuzağa düşürdün.
Bunu neden yaptın bize Hanzo? Biz sana ne yaptık?
Hanzo üzgün, sinirlendi Hanzo. Hanzo ailem olsun istedi. Hanzo'yu hiç kimse sevmedi.
Biz seni sevdik.
Evet biz seni sevdik ama sen bize ihanet ettin.
Söyle çabuk, fakir zombiyi neden öldürdün?
Çocuklar benimle dalga geçti. Benle oyun oynamak istemedi. Hanzo'yu sevmediler.
Beni buradan çıkartın artık fakir, buradayım.
Tamam tamam. Zombi kralı nasıl kurtaracağım oradan?
Olmaz, o kötü beni öldürür zombi.
Merak etme, ben onu ikna ederim. Sana saldırmayacak.
Şuradaki şalteri kaldırmak, kapılar açılmak.
Tamam güzel. Zombi kral çıkartıyorum seni oradan. İşte kapılar açılıyor. Zombi kral neredesin?
Buradayım. Öldüreceğim o yaratığı.
Zombi özür, özür. Hanzo özür dilemek, affetmek Hanzo'yu.
Ben şimdi senin var ya, fakir çık önümden, öldüreceğim ben bu koca kafalıyı.
Dur dur. Zombi kral dur. Affet onu.
Çık fakir.
Tamam biliyorum koca kafalı ama o bir mağara adamı.
Fakir başlatma ya. Fakir zombiyi öldürdü. Kardeşim de o benim.
Bak mağara adamları bizim gibi düşünemez. Çünkü onların kafaları farklı türlü çalışır.
Ama fakir zombiyi öldürdü.
Tamam biliyorum, cezasını vereceğiz.
Sen fakire dua et koca kafalı. Görürsün sen. Soracağım bunun hesabını.
O zombi beni affetmeyecek.
Affetmez tabi, kardeşini öldürdün. Bir daha şehrimize sakın gelme, gidiyoruz biz. Haydi Kerem komiser gidelim çabuk.
Gidelim fakir. Zombi kral bizi bekle.
Herkes gitmek. Yine ben tek kalmak. Ben burada sıkılmak. Ben arkadaşlarımı öldürmek. Hiç kimse beni sevmemek. Neden böyle bir şey yapmak? Neden? He? Durun lütfen. Fakir zombiye kalbimi vereceğim. Belki benim kalbimi ona takınca iyileşmek.
İşte geldik, zombi kral da geldi.
Fakir, bıraksaydınız da öldürseydim şu Hanzo'yu.
Gidelim artık haydi.
Haydi gidelim dostlar.
Durun, Hanzo gelmek.
He? Bu Hanzo'nun sesi.
Hanzo geliyor bu tarafa doğru.
Ne oluyor ya?
Bu tarafa doğru geliyor.
Hanzo'yu beklemek, size yardım etmek.
Bana bak Hanzo. Zaten sana sinirliyim, defol git buradan. Bir daha seni gözüm görmesin.
Hanzo neden geldin? Ben sana demedim mi? Bir daha karşımıza çıkma.
Defol buradan Hanzo.
Hanzo fakir zombiyi öldürmek.
Ama şimdi de hatamı telafi etmek.
Ne diyor be bu?
Kalbimi fakir zombiye vermek ve o yaşamak, ben ölmek.
Ne? Bu işe yarar mı?
Bilmiyorum, fakir zombinin kalbi durdu. Yani Hanzo'nun kalbini fakir zombiye takarsak...
Fakir zombi yaşamak, ben ölmek. Bunu kabul etmek.
Fakir zombi yaşayabilir. Bunu yapalım fakir lütfen.
Tamam Hanzo, takip et bizi, şehre gidiyoruz.
Gidelim tamam.
Durun, kırmızı ışık, bekleyin burada.
Hanzo bekliyor. Kırmızı ışık trafik kuralı.
Haydi be kardeşim ya. Ne yanmaz ışıkmış bu böyle.
Fakir, biz araba değiliz ki, biz neden bekliyoruz?
Araba değilsiniz ama kamyon gibisiniz, dev gibisiniz kardeşim. Neyse yanar şimdi, biraz daha bekleyin. Bekliyoruz.
Hadi be, yan artık.
İşte yandı. Haydi basın gaza çabuk. Gidiyoruz. Doktor bey. Doktor bey yetişin çabuk. Önemli bir gelişme var doktor bey.
Geliyorum geliyorum fakir bey. He Hanzo, ne işi var bunun burada, götürün bunu.
Doktor bey sakin olun.
Hanzo kalbini verecek doktor bey.
Ne? Kalbini mi vereceksin?
Evet, işe yarar mı?
Evet, fakir zombi tekrardan iyileşir ama Hanzo ölebilir.
Olsun, fakir zombi iyileşsin de Hanzo'ya ne oluyorsa olsun. Onun suçu bu.
Tamam doktor bey, Hanzo'yu ameliyata alın. Fakir zombiyi iyileştirin.
İyi peki. Fakir zombiyi kurtaracağız. Hanzo'nun kalbini ona takacağız. Haydi Hanzo, takip et beni, gidiyoruz. Hanzo gelmek, takip etmek. Hanzo ameliyata girmek. Kalbimi vermek.
Hanzo ölecek ama fakir zombi iyileşecek. Tekrar aramıza dönecek.
Evet, ameliyata başlıyoruz. Hanzo'nun kalbini fakir zombiye takacağız. Haydi bakalım kızlar. Bu gerçekten çok üzücü. Hanzo resmen kendi canından vazgeçiyor. Fakir zombiyi yaşatmak için. Artık başlayalım.